Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X oynayacağız arkadaşlar. Maalesef başlangıç diyemeyeceğim yine arkadaşlar. Ben geliştim yine. Her zamanki gibi. Böyle son bölgeye geldim arkadaşlar. Fantasy Coin World. Görüyorsunuz zaten burada. Fantasy param falan var. Biraz da karakterimi düzenledim arkadaşlar. Bence böyle daha iyi oldu. Kulaklığı taktım, bir de şu önümdeki tişörtü değiştirdim arkadaşlar. Sol altta boostlarımız var, boost. Onlar zamanla değişiyor arkadaşlar. İlk pet bu. Bunun golden'ı işte arkadaşlar ama bunu açmanızı tavsiye ederim. Bunu açıp da bundan kazandığınız petlerle direkt bunu açarsınız. Bunun golden'ına gerek yok arkadaşlar. Bundan da direkt buna geçin. Ondan direkt böyle böyle gidin arkadaşlar. Zaten buradaki petler acayip. Ben en sondaki bundan açıyorum arkadaşlar. Buna hatta arkadaşlar petlerimi bir çıkarayım. 1,5 milyonluk, 900K'lık, 600,5K'lık, bir de yok bu değil. Ama ben şu 519K'lık peti kullanıyorum. Çünkü onda Super Teamwork var. Bunda ne var? Fantasy Coin var. Gifted özellik var bunda da. Bunda da Super Teamwork var. Bunda da Strength 4 var. Arkadaşlar bakın bu Heltic buradaki ilk çıkan basit yani. Şöyle para kasınca ya belki bir sonraki videoya kadar bayağı bir para kasarım. Şöyle bir booster'ımı kasayım, basayım ben. İki tane Ultra Lucky booster'ım var arkadaşlar. Bana geliyor. Şöyle bir shop'umuza gidelim. 8 saatlik süreyle gelmiş mi diye bakacağım arkadaşlar. Şuradaki 15 dakika kalmış. Ben o 15 dakika sonra alırım onu. Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduracağım. Ben kasıp geliyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. 57 milyon para topladım. Neredeyse 58 milyona yakın. Bir de o 8 saatlik süre bitti arkadaşlar. Onu aldım. Gördüğünüz gibi 52 bin gemim var. Bu gemlerle şimdi bu petlerime güç basacağım da şu 58 milyar içimde kalacak ya. Onu yapmak istiyorum.
Şöyle şuraya ışınlanayım. Arkadaşlar 2 dakikada kesiyorlar zaten. Ben oraya çıkayım. Hazırda bekleyeyim. Ondan sonra ışınlanacağım oraya. Ha, tamam. Anında ışınlanıyorum zaten. Şimdi hangi kötü peti kötümüz? Gifted'a basacağım. Bir de şuna. İkisine basacağım. İkisine gelirse iyi olacak. Bana magnet özelliği lazım. Arkadaşlar. O çok güzel. Agility'yi ne yapayım ben? Ne yapayım ben petin hızını? 3 kez daha basacağım. Yine aynısı geldi. Fantasy Coin geldi. Hadi dursun. Hadi magnet özellik. Teamwork geldi. Ne yapayım ben onu? 2 tane süper teamwork'üm var zaten. Gelelim bakalım. Diamond geldi. %3 gaz diamond arttıracakmış. Şimdi şuraya gelelim. Burası değil. Şuraya gel. Buradan. Şu ikisini kullan yine. Şunları da kullan. Arkadaşlar bunlardan bir tanesini kullanıyorum. Çünkü bu Ultra Lucky Booster çok önemli. Yani o Rare Epic falan çıkarabiliyor arkadaşlar. Bastım. Anında Epic çıktı. Bu Epic'in gücü kaç? Arkadaşlar basit olanın bile gücü 665k. Benim daha bu Rare, bu Epic daha doğrusu. Ama bu Golden'ı bile 600 neydi? 55k. Çok güzel bunlar. İkinci en kötü geldi. Rare. Şu geldi. %2 şanslık. Açtım. Bu geldi. Aa, sonuncuyu açtı. Az beklemişim ben. Neyse, neler çıktı. Şu bununla şunu birleştireceğim. Bir de şunların ikisini birleştireceğim. İnşallah olur.
Şimdi ışınlan şuraya. O örümcek midir nedir? Altı gözlü örümceği de basardım da. Yok. Aa, bu 4-5 saate inmiş arkadaşlar. Eskiden 8 saatti. İyi işime gelir benim. Ultra Lucky Booster'a geliyor sonuçta. Şimdi bu ilk buna basacağım. 400 gem hiçbir şey olmaz. Yandı. Petim yandı benim. Bunu yaptım. O bu oldu. Golden'ı kaçlık bunun? 700k. Bir işime yaramaz. Hadi bunun bile normali 665k. Hiçbir işime yaramaz. Hadi ol. Hadi be, yandı. Arkadaşlar şunu Rainbow'a deneyeceğim bir. Olur mu acaba? Şimdi şurayı ışınla. Hatta arkadaşlar bunları, bunu, bunu, şunu, bunu, bunu, bir de şunu basabilirim neydi? Birleştirebilirim onları da gerek yok. Şunu bas, birleştir. Rainbow olursa çok güzel olur ama yandı yine petim. Her zamanki gibi. Petler şunu da denesem mi diye düşünüyorum ama bunda fantezi coin 1 var. Tabi bu daha güçlü de. Equip dedim mi? Bunlar geliyor. Bunu mu koysam, bunu mu koysam diye düşünüyorum. Ben bir trade'den atayım diyeceğim. Fazla da kimse yok. Free and bunu attım bir tek. Bir de şu Mr. Leon var. Heh. Şu 600 K'lık petimi veriyor. Bir daha istek atayım şunu. İki pet birden vereceğim. Bir 600 K'lık. Bir de 500 K'lık pet vereceğim. Ya kabul et şunu. Ben ne yapayım senin petini? 1,5 milyonluk petim var benim zaten. Ay Allah'ım ya. Çattık ya. Batu'ya attım. Alfa'ya attım. Kabul etti. Bunu veriyorum. Sen bari güzel. Allah'ım. Bunda galiba güzel bir şey var arkadaşlar. Reddettiğine göre.
Kabul et şunu. Ayaz. Yok. Şunu bir daha atayım, belki kabul eder. Heh. Bununla bunu veriyorum. Hadi güzel bir pet ver bari. Tamam, bunları da veriyorum hadi. Diğerlerini vermem. Şu anlık bunların dördünü kullanıyorum. Hadi. Bunun pet vereceği yok. Alpa trade atın diyor. Attı. Ben diyeyim. Ne satıyorum diyor. Pet. Vercen. Pet vercen mi yazdı? Versin ya. Şimdi arkadaşlar Fantasy Coin'i mi taksam, Super Teamwork'ü mü taksam diye düşündüm. Burada bir tane daha Super Teamwork var. Buy diyor. Çok da umurumda sanki. Aa, Utku. Onu atacağım biraz da. Alpa'yı boş ver zaten. Kabul etmiyor. Ne? Yanlışlıkla attım. Reddet bana ne? Burası kaç istiyor acaba arkadaşlar? Niye yazmıyor? Alacağım belki. Arkadaşlar bana kaç istediğini yorumlara yazar mısınız? Göstermiyor. Tabi orada bir şey varsa artık. Bay Gizem derken erkek misin sen? Batu Gamer kabul et ya. Pet veriyorum, bir doğru düzgün pet verin bari ya. Ha Batu şuna Vereyim bari. Sıralamaya bakacağım ama eğer bu varsa, benden güçlüyse çakal. Arkadaşlar baksanıza nasıl eriyor. Ben pet veriyorum, istiyorsan trade at. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sol alttan çan zili var, oraya tıklayarak her attığım videodan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu da size bilgi olsun. Ya burasıymış zaten, boşuna ışınlandım. Onlar neydi be? Güçlü pet kokusu aldım da. Yok, güçlü pet kokusu değilmiş o. Şunu çıkar. Bunu tak. Şuna baksanıza arkadaşlar, ne yavaş. Aa, ışınlandı. Ay. Şöyle ışınlan. Bay Gizem diyor. Sanki güzel petim vardı. Eğer Bay Gizem bana... Ay. Bay Gizem. Şu kaykay kaç Robux istiyordu ya? 320 mi? Oha. Ben onu 250 sanıyordum hala. Bu oyunu para kasmak çok zor arkadaş. Ne yapıyorsun sen burada? Kaykayla havalarda duruyor.
Arkadaşlar, en son attığım videoyu 800 kişi izlemiş. Teşekkürler. 37 like gelmiş ona. Yorumlarda yazdım. Arkadaşlar nasıl diye soru işareti vardı. Bir de şey demişler. O pet asla benim olmayacak demiş birisi. Ya niye olmasın ki? Leon herkese çıkar. Ben de o yoruma karşılık veriyorum şu an arkadaşlar. Ben de Leon çıkmayacak diye düşünmüştüm. Ama en sonunda Leon çıktı. Yani çıkmayacak diye bir şey yok. Benim ilk sevdiğim efsanevi Leon zaten. Leon çıksın diye can atıyordum. Ama çıktı Leon şu an. Bende Leon var hatta ama onu şu an çekemem. Benim diğer YouTube hesabımda var. Oradan görebilirsiniz. Onu da izlemeyi unutmayın. Gamer Pro arkadaşlar. Arkadaşlar yani Leon çıkar o arkadaşımıza. Niye çıkmasın ki? Ama ben şu an bu oynadığım cihazdan Brawl Stars oynuyorum. Daha 500 kupa olmadan bana Byron çıktı arkadaşlar. Yani güzel. Daha 500 kupa olmadan bir de. Zor bir şey ama çıktı. Siz de benim bu ismi yaptığımdan dolayı mıdır, şans mıdır ne? Yani arkadaşlar hiçbir zaman bir şey çıkmayacak demeyin. Çıkmayacak dersiniz, bir mega kutu açarsınız, o karakter çıkar. Yani her şey şansa bağlı arkadaşlar. Böyle çıkıp çıkmayacağını siz bilemezsiniz ki. Her şey şansa bağlı. Arkadaşlar bir de ben 15 aboneden 14'e düşmüşüm. Kim çıktıysa artık abonelikten. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone oldukça 10.000 abone diye yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Size. Yani bence olun abone. Hızlıca olun görün. 10.000 abonede. Hatta arkadaşlar ben azıcık daha bu Pet Simulator X'te durayım.
Para kasalım beraber. Ondan sonra ben bir Brawl Stars'a gireceğim. Kulübümü falan göstereceğim arkadaşlar size. Ondan sonra o inşallah fazla kupalı hesabım o kulüptedir. Değilse de onunla yapacak bir şey yok. Kulüpte de değildir belki. Gösteririm ben. Byron çıktığını da gösteririm. Maç falan da atarız. Ama tabii azıcık bunda duracağım. Çünkü bu da güzel arkadaşlar. Yani ben Brawl Stars'tan çok bunu seviyorum. Çünkü eğlenceli. Roblox daha güzel bana göre. Ama herkesin bilgisi değişik. Mesela ben her videomu Roblox diye atıyorum. Bazı videolarımı, en son attığım video Leon'la alakalıydı. Ondan önceki Crow'la alakalıydı. Çünkü sevdiğim ilk iki efsaneviyi attım. Şu an ilk Crow'u seviyorum. En çok sevdiğim Crow. İkinci de zaten o. Leon. Oha! Arkadaşlar yeni pet olan yerden çıkarmış bu zaten. Zaten. Arkadaşlar üzgünüm de. Yani mecbur. Ezik petlerim var. No diyecek biliyorum. Hadi cevap ver. Ne dedin lan, küfür mü ettin sen bana? Pet please, pet please. Please. Trade. Please trade. Bari gem isteyeyim. Aa, Türk çıktı. Gem verir misin? Gem verir misin? Arkadaşlar ben videoyu Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Ben birazdan Brawl Stars'a gireceğim arkadaşlar. Yorumlara yazarsınız Brawl Stars istiyoruz diye. Brawl Stars videosu çekerim arkadaşlar. Ama Roblox'a da girerim yani. Ben Roblox'u Brawl Stars için bırakmam. Roblox zaten en sevdiğim oyun. Ben her gün mesela Roblox oynayıp kasıyorum. Özellikle Pet Simulator X'i, bu oyunu kasıyorum her gün.
Ne çıktı? Şuna bari bir birleştireyim de güzel bir pet çıksın diye. 1, 2, 3, 4, 5. 5 peti birleştireceğim. 2500, 2500 gemim yok. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a girdim. Görüyorsunuz Byron. Kupamda görüyorsunuz 559. Savaşçıları görüyorum. Böyle savaşçılar. Savaşçılarım bunlar. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, karakter çıkmayacak diye bir şey yok. Görüyorsunuz. Aa, kulüp. Kulübümün ismi Brawl Canlı Yayın. Şu birinci sıradaki hesap ben de benim kuzenim. Giriyorum ona. Profil. Arkadaşlar o da bana diyordu ki bana asla Griff çıkmayacak dedi. Geçen gün ona Griff çıktı. O 15.000 kupa oldu. Pam'le Nani'si yoktu. Mega kutudan 7 yazdı ve ikisi de çıktı arkadaşlar. Yani karakter çıkmayacak diye bir şey yok. Bunu da bilmiş olun. Şimdi benim bununla görevim ne? 3000 puan iyileş. Ben balyeyle yapıyorum. Arkadaşlar bir de ben ID'ye bağlıyım. Görüyorsunuz. Bir de arkadaşlar benim 40 gemim vardı. Keşke biriktirseydim. Biriktirip de şu mega kutuyu açardım ya da şu ender savaşçıyı alırdım. O ender savaşçı ne? Poco. Poco da kötü karakter değil arkadaşlar. Güzel karakter. Bir de yeni bir karakterimiz var şöyle, robot. Hatta hazır göstermişken bir deneyeyim arkadaşlar. Temizlik robotu bu. Star Park girişi. Yerleri süpürüyor. Hiçbir şey yapmıyor bu. Yere süpürgeyle vuruyor. Vay çakal. Şu aşağı neydi? Menzilin aşağısında bir şey doluyor. O ne anlamadım ben onu. Oo, ultisi patlatıyormuş. Bekle şu alttaki bir bitsin. 1600 vuruyordu. Aa, o daha fazla vurmasına işe yarıyor.
Ben ultisini çok sevdim arkadaşlar. Şuraya şöyle attım mı direkt patlatacaklar. Hatta bakın arkadaşlar şu bitsin. Şuna vurdum, 800 vuruyor. Şöyle vurayım hepsini. 800 vuruyordu. Şimdi 1600 vuruyor. Bunlar da işe yarıyor mu? Hep 300 vuruyor bunlar galiba. Yani canları ne kadarsa o kadar vuruyor. Onlar kötü. Şöyle geleceksiniz, bir vuracaksınız şöyle. Atacaksınız ultisini, bir daha vuracaksınız. Bir daha ulti. Bir daha vurun, bir daha ulti. Bir daha vurun, bir daha ulti. Ama menzili kısa. Ya bu robotu böyle rahat keser. Şöyle tam ortaya attım mı? Şundan ben bir ulti doldurayım. Şimdi bunları kapıştıracağım arkadaşlar. Attım şunu. Tek atıyor. 3 tanesini kaçırdı. Olsun. Yine de iyi. Ama az canları var ultisindeki. Ultisindekilerin 300 canı var. Keşke onlar da çoğalsa. Ne güzel olurdu. Ya. Ya. Neyse çıkalım. Arkadaşlar ben bunu gösterdim. Kulübüme girmeyi unutmayın arkadaşlar. Brawl canlı yayın. Sadece davetle. Ben kuzenime söylerim, o alır sizi kulübe arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, bu da kuzenimin bir hesabı. Ben adını aynı yazdım, belki çıkar diye çıktı. Ona da 500 kupalarda Byron'la Edgar çıktı arkadaşlar. Ve onda olan her şey bende de var. Bana çıkacak şeyler arkadaşlar. Poco, Jackie, Daryl, Edgar çıkacak arkadaşlar. Onlar çıktı mı aynı oluyordu biz kuzenimle. Kuzenimin o hesabıyla. Yani Lazalim yazmanız güzel olur. Lazalim yazdım. Böyle karakterler çıktı. Hatta profilimi Byron yapayım da. Ad rengi ben yeşil severim. Yeşil olsun. Tamam.
Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videolardan daha fazla istiyorsanız kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bir de yorumlara yazarsanız beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz.